Evet arkadaşlar, bugün size eski Bursa Atatürk Stadyumu'nun alanına getirmek istedim. Ben de bayağıdır görmemiştim burayı. Stadyum burada tam karşıdaydı. Bursalılar bilir. Şampiyon takımın şampiyon stadıydı ama maalesef iki bin on altıda burası yıkıldı ve miting alanı oldu ve gezi alanı. Ee, burayı ben de görmek istedim. Şu an nasıl bir yer. Beraber bakalım nasıl bir alana dönüşmüş. Evet, burası tam Altıparmak Caddesi'nin sonu. Burada eskiden S S K vardı. S S K binası, o da yıkıldı. Evet, Bursa Millet Bahçesi olmuş burası. Stadyum tam buradaydı arkadaşlar. Güzel bir stadyumdu. Pek çok Bursalı'nın anısı vardır. Şöyle tepeden de bir bakalım. Millet Bahçesi. Bursa Millet Bahçesi diye de yazıyor. Evet, şöyle bir tepeden bakalım. Evet, stadyumun yerinde şu an Millet Bahçesi var. Güzel de olmuş. Ama gene de tabii stadyumu da özlemiyor değiliz. Şampiyonluğun yaşandığı bir stattı burası. O gün ben de buradaydım. O gece kutlamalarda.
Harika bir geceydi. Eh, tabii Bursa'mızı, Bursa sporumuzu şimdi alt liglerde görmek üzücü. Bursa'mıza yakışmıyor. Keşke yeniden layık olduğu yerde olsa. Süper Lig'de olsa. Canı gönülden istiyoruz, bekliyoruz. İnşallah bir an önce olur. Evet, şu an. Tabii bu da Bursa'ya güzel, güzellik kattı. Geniş alan, yeşil alan. Burası arkadaşlar iki bin on altı yılında yıkıldı. iki bin on altıdan sonra Timsah Arena. Biliyorsunuz şu an Bursa'nın yeni stadyumu Nilüfer tarafında. Orası da çok güzel oldu. Umarım Bursa'mıza yakışır bir şekilde Bursa sporumuz yeniden Süper Lig'e çıkar. Burası için güzel olmuş. Yeşil alan, geniş alan. İnsanların gezmesi için, kafa dinlemesi için bu sıkışıklıkta güzel. Evet. Karşısı yukarısı Devlet Hastanesi'nin olduğu Muradiye. Hemen şurada da eskiden e, benim gibi kırk yaş ve üstü bilir S S K binası vardı orada. Buradan sol taraf zaten Altıparmak'a gidiyor. Altıparmak Caddesi'ne. Evet, şu an hala gezen insanlar var. Güzel. Çocuklar için park var, park alanı var. Gezi için güzel bir alan olmuş. Oturmak için, kafa dinlemek için. Hoş. Ama yine de insan özlemiyor değil. Bu stat zannedersem bin dokuz yüz ellide yapılmış buraya. Ee, ismini Haşim İşcan Caddesi'ne veren Vali Haş-, Haşim İşcan zamanında yapılmış. bin dokuz yüz ellide hizmete açılmış. iki bin on altıda da, e, stat yıkıldı. Millet Bahçesi oldu. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Güzel de olmuş. Ama statta benim gibi hatıraları olanlar için de tabii biraz buruk bir durum var. Keşke yine burada olsaydı diyor insan. Evet arkadaşlar, Bursa Atatürk Stadyumu, eski Atatürk Stadyumu'nun bulunduğu yer bu şekilde. Şu an Millet Bahçesi olmuş durumda. Gayet de güzel olmuş bence.
Şu taraf, karşı taraf, ee, şu binaların arkası zaten çarşamba biliyorsunuz. Ama şu an genelde çarşamba biraz Arapların yaşadığı yere dönüştü zannedersem. Ne zaman gitsem genelde hep Araplar yaşıyor. Daha çoğunluğu öyle. Evet, yanı başımızda da Bursa. Güzel. Geniş alan, çocukların top oynayabileceği, küçük çocukların eğlenebileceği, koşturabileceği, bisiklet sürebileceği bir yer. Şurası bile çok güzel yani. Küçük çocuğu olanlar buraya gelebilir. Alt tarafı da gördünüz, orası da çok güzel, geniş. Yürüme alanları var. Çocuklar için de parklar var. Bisiklet sürebilirler, top oynayabilirler. Çok güzel. Bursa Millet Bahçesi. Buradaki koyulan ağaçlar zannedersem. Bodur pitos, cennet bambusu, sabin ardıcı, kalem servi, piramit porsu, koyu ağacı, fırça çalısı, kar topu çiçeği gibi. Çok güzel. Buraya gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, eski Bursa Atatürk Stadyumu'nun olduğu yer. Stat yıkıldıktan sonra yapılan Millet Bahçesi. Bu şekilde. Seyreden herkese selam. Eğer videoyu beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Evet, burası da altı parmağa doğru gidiyor. Güzel. Hoş bir yer. Yeşillikler içinde Bursa'mız her zaman daha güzel oluyor. Yeşil olması lazım. Adı yeşil kalmasın. Bu şekilde her taraf yeşillensin. Yeşil insana huzur veriyor. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese selam.